Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2026'nın yeni bölümündeyiz. Bugün kendi kadromuzla <coughs> atıyoruz. Yorumlarınıza yorumla isminizi yazın. Sizlere mesaj atalım. <coughs> Yani kadrom bu şekil. Çok güzel. <coughs> Yoruma kadro adınızı yazın. <coughs> Sizinle de mesaj atalım. Bakalım bu adamı yenebilecek miyiz? Du, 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 du. Gel bakalım. Bizim kadromuz bu şekilde. Adamın kadrosu. Forveti Romario mu? Romario büyük ihtimal. Forvet iyi. Forvet hattı iyi. Orta sahada kötü değil. Defans da kötü biraz. Kalesi de kötü. Forvet ve orta saha hattı hariç. Yani diğerleri kötü. Biz bu maçı alırız yani. Tamam. İzlenecek oyuncu. Oğlum o kadar Romario var vallahi ya. Neyse. <clears throat> Mesela yorumlarınızı ismi yazın. Sizlere vs atalım. <clears throat> Bakalım. <clears throat> David Beckham'la onlar başladı ilk yarı. Bu arada geçen saatlerde de bir tane video geldi derken gol yedik. Geçen saatlerde de PES videosu geldi. Kuzenimle PES attık. O videoyu da izleyin. Kuzenimin <clears throat> orada kanalının ismini verdim. Ona da abone olun. Güzel videolar çekiyor. Brawl Stars videosu falan atıyor. Abone olun. Bildirimleri açın ona da. <clears throat> Arada. Abone olanlara abone oluyor. Ben de abone oluyorum. Doku. Bir dakika. Tamam. <clears throat> Müthiş gördük. Oğlum o ne ya? Ben sert çekecektim. Kafa vurdu.
Yani Mbappe. Dikkat, bravo. Hayır ya, hayır ya. Aman dikkat, bravo. Alırız o topu, alırız. Arnold. Maignan. Bravo. Jodra indir onu. Nasıl indiremiyorsun abi? <clears throat> Mbappe. Ona dikkat. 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 Neyse ki kötü şut çekti. O taç bizim mi? Taç bizim. Büyük ihtimal. <clears throat> Evet, bizim. Bravo. Muhteşem pas. Hadi Orkun. Ya Orkun, o ne ya? Yanlışlıkla aşıttırma vurdum. Kendimi de aşıttırma vurdum. Hadi şimdi hata geldi. Orkun. Hatasını telafi etti Orkun. 102 lan. 102. Orkun. <clears throat> Hata yaptı, pas hatası. Orkun da hata yapmışlar. Aşıttırma vurmuştu. Hatasını telafi etti. 1-1. 22. dakika 1-1 yapıyoruz. Bravo Van Dijk. Şu, koş Orkun. Orkun ne yapıyorsun Orkun? Biraz hızlı Orkun. Oğlum aman dikkat. Ortaya dikkat. Ortaya dikkat. Ortaya dikkat. Out. Yorumlara isminizi yazın. PES'teki. Sizinle de vs atalım. Jerem Doku. Defans arkası boş. Jerem Doku, ne yapıyorsun Doku? Muhteşem gördük. Ver oradan. Mbappe. 1-0'dan 2-0. Aman 2-1 comeback. Mbappe bu işi biliyor. John Duran verdi. Lewandowski orada topuk pası. Mbappe, Mbappe. Muhteşem bıraktı köşeye. 2-1 yaptık. Comeback. 1-0'dan 2-1 comeback. Şimdi yine pas hatası. Pis ne? Oo. Hayır, ona dikkat. Bebeto'ymuş. Romario değilmiş. Bebeto'ya dikkat, ayak zaten. Düzeltiyorum bu arada, Romario değilmiş. Bebeto'ymuş. Bu Bebeto'nun geçen sene kartı değil mi? Geçen sene galiba bu. Bu sene gelmedi galiba. Hatırlıyorum. <clears throat> Geçen sene geldi galiba. Ya şey, Jondra şimdi indir. Bravo Messi. Bravo Messi. Nefis pas. Şimdi Doku, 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 Doku. İçeride birisini gör. Jondra. Dura.
3-1 yapıyoruz 37. dakikada. 3-1 Jhon Duran. Yorumlarınıza isminizi yazın. PES'teki sizinle de vs atalım. Robert Lewandowski gör şimdi. Duran offside'da. Bu sefer olmadı. Offside'da olsun olsun. Sağlık olsun be. <clears throat> Başla artık. Ona dikkat, bravo. Lionel Messi. Gör kanat. Oğlum oraya değil kanadı gör diyorum ya. Oğlum. Bizim oyuncunun karşı oyuncu ne ediyor onu? Oo. Hayır. Ona dikkat. Ona dikkat. Ona dikkat. Ayaksız atamadım. Kötü oynayanlara ben dayanamıyorum. Laf edesim geliyor. John Duran. David Beckham. O ortaya alın. Ortalardan etkili geliyorlar. Ortaya alın. Ortaya alın. Ona dikkat. Bravo Van Dijk. Şut çektirmedi. Bravo Van Dijk be. İlk yarı 3-1. İlk yarı 3-1. Gör. Evet. İlk yarı 3-1. İlk yarı 3-1. Öndeyiz. İkinci yarı Allah Allah. Kimi soksak? Kaleci değiştirelim. Courtois girsin mayından girdi. Courtois'ı neden aldımın sebebi de şu. Boyu büyük olduğu için iyi şutlar çıkartıyor. Uzaya giden şutları kurtarıyor. Hadi be. Gitseydi keşke. O yüzden Courtois yedek kalecimiz. Öz kalecimiz Maignan. Ona dikkat bu arada. O tacı çıkar. Çıkmadı. Bravo. Bravo, muhteşem gördük Mbappe. Mbappe de şimdi top. Mbappe, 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 Mbappe. Bir hadi be, ayaksız mısın ya? Neyse olsun. Böyle hatalar olur. Yine güzel geldik. Mbappe böyle çekti, böyle çekti, böyle bir şut vurdu, olmadı. Yakın yine de.
Van Dijk. Jimenez. Camavinga. David Beckham. Ona dikkat, bravo Van Dijk. Şuradan bir... Hayır lan. Hadi be. Messi olmadı. Olsun olsun. Deniyoruz, olmuyor bir türlü ya. Akanji, Akanji. Verdi David Beckham'a, ona bravo Ezo. Muhteşem gördü. Duran. Duran. Hat-trick mi Duran'dan? Duran'dan hat-trick galiba. Hadi ikiymiş. İki gol bir asist Duran baba. <clears throat> Ben Fenerbahçeliyim bu arada. Uf, çok güzel bu. 4-1 yaptık 61. dakikada. Şimdi Duran <laughs> pas hatası yapıyor bunlar hep. Şu, hadi be, biz de yaptık. <laughs> Pas hatası. Van Dijk. Hadi Allah Allah. Alın şu topu. Bravo. Arnold. Gör tersi. Gör. Oğlum o nasıl biçim bir ters. Adamın koşu yoluna bırakacaksın sen, o da kaleciye veriyor topu. Oğlum Lamine Yamal. Oha. Of, çok güzel çalım attı lan adam. Bravo Van Dijk. Bu arada keşke Lamine Yamal'ın beleş hali gelsin. Ama 101'lik olan herkese dağıtılsın. Çünkü Lamine Yamal çok güzel. Neymar ya. Neymar çok nadir. Ama en nadir Ronaldo. Ben hiç görmedim onun geldiğini. PES 2020'de falan gelmiş galiba. O zaman da ben PES oynamıyordum. PES 2023'te başladım ben PES arkadaşlar. PES 2020'de, PES 2021'de falan gelmiş galiba. Ona dikkat, ona dikkat. Bravo. Diğer futbolcular hep geliyor ama sadece Ronaldo gelmiyor. Hani Neymar da çok nadir. Ronaldo daha nadir ama. Neymar'la Ronaldo hiç gelmiyor. Neden acaba? Messi zaten oyunun PES'in örneği Messi. Ve Lamine Yamal. Lamine Yamal'ı verse bari iyi yaparız da vermiyor işte. Messi'yi her zaman veriyor. Ama ne Ronaldo? Ronaldo gelse zaten vermez. Ben biliyorum. Onu alın. Bravo Courtois. Courtois oğlum, o ne biçim pas. Kardeşim direkt. Bu ne oğlum ya? 89. dakika 4-1 öndeyiz.
David Beckham. Uf, bravo. Ve ilk maçımız 4-1. Maçın adamı Duran. Beckham. Bir maç daha yapalım. Ama bir dakika. Şuraya girmem lazım. Bir. İyi be. <clears throat> Sizce? İyidir be. Yorumlara PES'teki adınızı yazın, sizlere maç atalım. Bali bali pa pa tu tu artu tu ta ta tu ta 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 ta. Bakalım. Evet. Rakip gelmesini bekliyoruz. Ama bugün rakip gelmeyecek galiba. Ha, geldi. Bakalım. Fenerbahçe 3044 kolektif gücü. Alabiliriz. Güzel, tamam. Kalecisi geçen sene verilmiş. Bu Messi de geçen sene verilmiş. Ya bunlar bunu hani her şey anladın mı? Kalecisi düşük renklikle konuşamadım. Renk konuşmayı unuttum ya. Kalecisi 88 olduğu için biz buna buzerler döşer bunlar. Bak bu dörtlü döşer. Hatta bu 5 5 altılı döşer buna. Bak şu altılı. Bak şu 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 Messi. Yani biz bunları alırız. Bence. Kalecisi 88'lik çok kötü. Yedeklerine bak şu adamın bir. Yedeklerine bakalım. Hayır, yedeklerine baktık daha doğrusu, dur. Bizimkiler alır. Evet, sahaya çıkıyoruz. Bu bendeki.
İlk yarıya biz başlıyoruz. Yorumlara adınızı yazın, sizinle de PES'te vs atalım. Of. Ona dikkat. Dikkat. Bravo. O kendi kalemize atıyorduk lan. Olsun olsun, iyi çıkardık olsun. İyi çıkardı defans. Nuno Mendes. Maşallah nazar değmesin. Şunu alın. Şu adama. Bravo. Bravo. Çok ataklı yapıyorlar lan bunlar. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım bu maçı alacak mıyız? Taç onların. Bir müthiş pas. Kale boş. Ah. Bravo. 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 Pencerem. Oğlum. Oğlum bu şut ne? Pas ver lan. Ah, hayır. Bravo. Bravo Maignan. Dikkat. Dikkat. Bravo. Girdik şimdi. Haydi sıra bizde. Sıra bizde. Sıra bizde. Ver. Ver bakayım Atto. Bana baktı. Kale boş ya. Arkadaşlar şunu ittirmeyin. Kalesi boş. Oğlum bunu neden atamıyoruz biz ya? Çekiyorum, kaleyi bulmuyor. Dikkat. Bravo. Bravo kale. Çok etkili geliyor bunlar ya.
Hadi be! Röveşata. Ben geçmez düşündüm. Geçti ama. Gol olmadı. Ya gol olsaydı? Kayıttayken böyle bir gol. Müthiş. 60 adımım var bu arada ama kayıtta değil. Yani. Manuel Neuer. Van Dijk al. Bravo. Oğlum ne yapıyorsun? Lan. Van Dijk senin hatanın. Bravo. Kale boş. Ya ayaksız. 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 Ayaksız atamadı. Duran emmi. Duran emmi de top. Duran emmi. Duran emmi. Duran emminin. Duran emmi. Aç ortayı. Jerem Doku olmadı. Olmadı. Dur dur dur. Doku dur. Doku. Pencerem kır. Abi bu gol atamadık bunlara ya. Hayır. Hayır, ona dikkat. Ona dikkat. Ona dikkat. Bravo. Bravo Maignan. Oğlum. Koş koş koş. Jerem Doku koşarsın sen. Bir hata. Gol. Açılış darbesi. Poci poci. Müthiş gol. Müthiş. Kale boşken gol açıkçası bak. Bakın burada saf gibi kaleci hatası yapmasaydı, kaleciyle çalım atacağım yapmasaydı gol yemeyecekti. İlk araya 1-0'la kapatıyoruz. İlk yarı 1-0 öndeyiz. Poci poci poci. Evet bakalım yani. İlk yarı 1-0 öndeyiz. Rahatız. Bravo. Bravo. Oğlum. Anam ta geriden gelip topu alıyor lan. Aha, ayağındaki topu alamıyor. Kaleye oynayalım bari. Ön kale. Bravo. Bravo. Ben senin o...
O ne oğlum? Arnold. Dikkat edin çocuklar, bravo Messi. Messi'nin baskısı var. Taç onlarda. Şaka değil. Kardeşim çıktı kumandan. Bravo. İndir onu. Doku. Ne yapıyorsun Doku? Doku. Doku. Hadi be. Hadi be. Ya olsaydı Doku. Doku bugün maçın adamı şu anda. Maçın adamı şu anda Doku. Bravo. Ne yapıyorsun? Kalk. Bravo. Oyun çok kasıyor bu arada şu anda. Bravo, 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 bravo. Zaleski kim oğlum? Bravo. Uf, muhteşem pas. Haydi gol getirsin bu paslar bize. Oğlum. Hayır. Bak. Son dakikalar gol yemeyelim. Hep öyle oluyor. Son dakikalarda gol yiyoruz. Bak. Bak mesela bak bak. Oğlum. Defansı dönün. Defansı boş bırakmasın kimse. Bravo kale. Kale. Bravo kale. Bravo. Bravo kale. Offside. Bu ne lan? Eyvallah kral. Bravo Maignan. Ben maçın adamı bu arada Maignan'a yazıyorum. Bayağı şut çıkardı. Ortaları bile o karşıladı.
Oğlum bu neden kaleci çıkartıyor lan abla? Al lan şuradan bir şut. Hadi be. Ya girseydi tamam, 1-0 bitti. Maçın adamı nasıl doku ya? Abi Mayın'ın maçın adamıydı ya. Adam kaç tane şut çıkardı. Ortalığı böyle karşılıyor. Ama neyse arkadaşlar, bu videonun da burasına kadar geldik. Geldiğiniz için çok teşekkürler ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Benim izleyen abilerim, ablalarım, kardeşlerim için çok teşekkür ederim. Bu videonun burasına kadar geldiğiniz için konuşamıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.